Evet arkadaşlar, yine karşınızda ben Emir. Bugün sizlerle fen ve teknolojide üç konu işleyeceğiz. Ne mi işleyeceğiz? Bunlardan bir tanesi kovalent bağ. İyonik bağı anlatmıştık. Sıra şimdi kovalent bağda. Öbür konumuz formüllerin yazılışı. İyonik yapılı formüllerin yazılışı. Öbür konumuzda eskilerden D N A. D N A'nın anlatma amacımız eski konuları da bazen bazı videolarımızda anlatacağız. Çünkü videomuz, kanalımız daha yeni olduğu için eski konuları atamıyoruz. Bu yüzden eski konuları da bazı videolarda atacağım. Şimdiki D N A, hemen D N A'ya D N A ile başlayalım. D N A nedir? D N A canlıya ait kalıtsal bilgilerdir. Herkesin kendi D N A'sı vardır. Herkesin bir ait kalıtsal bilgisi vardır. Biz de D N A nasıl oluş, nasıl, neymiş, içinde neler var bunları öğreneceğiz. D N A'nın eşlenmesini öğreneceğiz. Hemen başlayalım. Kromozom D N A, gen ve nükleotitlerden oluşuyor. D N A ise bizim konumuz D N A, gen ve nükleotitlerden oluşuyor. Genler ise nükleotitlerden, nükleotitler ise kendilerinden oluşuyorlar. Nükleotitler nükleotitlerden oluşuyor. Biz D N A, yani bu sınır, sıralama önemli. Bazen de tersten sorarlar. Nükleotit küçüktür gen diye. Bu sınıra, sıralama önemli çünkü sınavlarda hocalar sorabiliyor. Bu yüzden önemli. Şimdi dört tane nükleotit var. Bunları sayacağız. Adenin sembolü A diye gösteriliyor. Timin T, guanin G, sitozin de bazen C, bazen de S diye göz gösteriliyor ama yani ikisi de ikisini de bilin, C, S fark etmez. Bir de nükleotitlerin içine şeker ve fosfat bulunuyor. Her nükleotitin içine şeker ve fosfat bulunuyor ve adenin ya da timinden biri ya da guanin ya da sitozinden birisi bulunmak zorunda nükleotitler. D N A iki tane zincirden oluşuyor. Şimdi bak, adenin timinle eşleniyor. Her zaman adenin timinle eşleşiyor. Guanin de sitozinle. Ben adeninle timini aklımda tutmasına timin T Türkiye, Türkiye'nin T'si, adenin de A'sı Ankara'nın A'sı, yani Türkiye'nin başkenti Adana olduğu için öyle bir uyuşma ile birlikte aklımda kalıyor. Guanin de Guanin de G, C S, C S, C S Sprite oynayanlar olabilir. Oradan da aklınıza kalabilir. Guanin de baş harfi. Bu yüzden zaten hepsinin baş harfi. Sitozinde bir C var. O bir şey değil. Şimdi bir tane D N A ile ilgili sorumuz vardı. İlk şunu söyledik mi? Evet. Hep mesela adenin timinle eşleşiyor. Her zaman da guanin sitozinle eşleşiyor. Bu farklı olmuyor. Yani mesela adeninin sayısı beş yüz ise timin de o D N A içerisinde sayısı her türlü beş yüzdür. Bu değişmez. Şimdi bir sorumuz var. Sorumuzda diyor ki iki bin beş yüz D N A zincirinden sekiz yüz tanesi timinmiş. Diğer nükleotit sayılarını bulunuz demiş. Biz de hemen bulalım. iki yüz elli D N A zincirinde sekiz yüz tanesi timinmiş. Bizim şimdi neydi? Timin T'ydi. Eşittir A ile eşitti. Timinde sekiz yüz varsa adeninde de sekiz yüz olmak zorunda. Bunları topladığımızda bin altı yüz yapıyor. iki bin beş yüzden toplam D N A sayısından bin altı yüzü çıkarırsak dokuz yüz kalıyor. dokuz yüz yarısı guanin G, yarısı ise sitozin C yapalım. Sitozin ya da S yapalım. Hepsini baş harfini yapalım. Sitozin olacak. dokuz yüzü ikiye böldüğümüzde dört yüz elli çıkıyor. Guanin de dört yüz elliymiş. Sitozin de, sitozin de dört yüz elliymiş. Hepsini topladığımızda iki bin beş yüz yapıyor. Toplarsınız istiyorsanız. Gerek yok zaten. Evet. Şimdi D N A eşleşmesine geçeceğiz. Eşlemesine. Şimdi biz ilk önce şu D N A eşlemesini yapalım. Biz ne demiştik? Guanin ile sitozin, adenin ile timin eşleşiyor. Biz şimdi bu burada guanin ile sitozinle eşleyelim. Guanin S, karşısına S gelecek. Timin adenin ileydi. Bu C, aslında burada C ile göstermiş. O yüzden C yapalım. C guanin olacak. Guanin ile sitozin, adenin, timin, timin, adenin, sitozin, guanin, guanin, sitozin. Böyle bir eşleşmemiz var, D N A eşleşmesi. Şimdi bu D N A eşleşmesi nasıl oluyor? Buradaki, burayı bir fermuar gibi düşünelim. Bir tane burası fermuar. Fermuarın, fermuarın bu tarafı buraya gidiyor. Hemen yazalım. Aynı yer G T, guanin, timin, sitozin, adenin, timin, sitozin, guanin. Burası ise bu tarafa gidiyor. Hemen yapalım. Sitozin, adenin, guanin, timin, adenin, guanin, sitozin. Şimdi böyle gitti mi karşı taraflarına da onların eşleneceği yer. Bir nevi zaten en kolayı bunun aynısından iki tane oluşuyor yani. Ama bunun hocanız oluşmasını nasıl olacağını gösteriyorsanız böyle oluyor. Biri bu tarafa gidiyor, biri bu tarafa. Fermuar gibi açılıyor. Biri bu tarafa, biri bu tarafa gidiyor. Bunların zaten hepsi aynı yine. Guaninin karşısına sitozin, adenin, guanin geliyor. Timin, adenin, guanin ve sitozin geliyor.
Burasının karşısında ise guanin, timin, sitozin, adenin, timin, sitozin ve guanin. Eşleşmede bu kadar. Yani kolay aslında, fermuar gibi açılıyor ama zaten iki tane aynı. Gördüğünüz gibi aynı ama iki tane oluşuyor. Ama eşleşmesini hocanın sorarsa böyle yapılıyor. Ve şimdi kovalent bağa geçelim. Kovalent bağ nedir? Kovalent iyonik bağımız ametal artı metal arasında oluşuyordu. Ama kovalent bağ ametal ile ametal arasında oluşuyor. Ee, kovalent bağda iki tane çeşit var. İki çeşit, yani iki tane şey var. Biri ametalle ametal, farklı ametalle farklı ametal, ametal eşleşiyor. Ama öbürüsünde, öbürüsünde aynı iki tane ametal, aynı cins ametaller eşleşiyor. Şimdi biz suyun oluşumu nasılmış bunu bulacağız. Hemen bulalım. Şimdi yapalım. Kovalent bağ nasıl oluşuyormuş? Hidrojen bir. Bir tane element var. Hemen bir tane element çizelim. Oksijenin ilk katmanında iki, ikinci katmanında ise altı tane var. Oksijenin sekiz bu arada atom numarası. Hidrojenin yine bir tane var. Şimdi hidrojen bir kararsız. Kararlı hale gelmek ne demekti? iki sekiz sekizden iki ikiye ya bu ikiye tamamlaması gerekiyor. Neden? Çünkü bir tane almak daha iyi. Bak bunun bir tane alması lazım. Bunun iki tane alması lazım. Bunun da bir tane alması lazım. Bu da kararsız. Bu da kararsız. Kararsız neydi? Mesela iki sekiz sekiz. ikiye tamamlaması lazım. Hidrojenin ikiye tamamlaması lazım. Bir tane elektron alması lazım. Oksijenin iki sekize tamamlaması için bu iki altı, iki sekize tamamlaması için iki tane alması lazım. Bunları ayıralım istiyorsanız katmanları. bir, iki, altı, bu da bir. Şimdi suyun oluşumu nasıl oluyormuş? Bunu öğreneceğiz. İlk önce şuraya bir tane oksijen atomu çizelim. Çizelim. Şuraya iki tane çizelim. Burayı da çizelim. Burayı da çizdik. Şimdi buraya hidrojenden bir tanesini koyacağız. Şöyle bir tane çizelim. Buraya da bir tane çizelim.
Ama bu fark etmiyor. Belki üstte de olabilir. İstediğiniz yere çizin. Buraya hidrojendeki bir tane elementi çizdik. Bunu istersen farklı bir kalemle çizelim. Bu bir hidrojendeki şey. Bu da oksijendeki. Bu ise bu da öbür hidrojendeki bir element. Bunu da buraya çizelim. Ve şimdi oksijeni bakalım kaç olmuş oksijen. Şunların için çizelim mi? Şunları da çizsek iyi olur aslında. Şöyle yapıp bir proton var diye. Bunu çizip sekiz proton var diye. Bunu da çizip bir proton diye yazsak fena olmaz. Yazalım, boş kalmasın işte. Böyle yaptığımda oksijene bakıyoruz. Oksijen ne oldu? Kararlı hale geldi. Hidrojenlerle, hidrojen de hidrojen de, ikisi hidrojen de, hidrojen de kararlı hale geldi ve hepsi kararlı hale geldi ve kovalent bağ oluşturarak hepsi kararlı hale geldi. İşte buna kovalent bağ deniyor. Birisi al alması, bunu söylememişim, özür dilerim. Birisi alacağı için almak neydi? Gördüğünüz şurada bir eksi, A'nın içinde bir eksi var. Eksi almak demekti. Bir tane eksi var. Bu ametal. Bunun da bir tane, iki tane eksi var. Bu da ametal. Bunun da bir tane eksi var. Bu da ametal. Gördüğünüz gibi ametalle ametal arasında oluşuyor. Oluşuyor kovalent bağının birinci çeşidi. Şimdi ikinci çeşide geçelim. İkinci çeşit, çeşit, özür dilerim bugün ne olduysa dilim sürtüşüyor. Çünkü bu sefer ilk defa bir uzun video çekiyorum. Canlı yayından hariç. Zaten canlı yayın çok berbat bir şeydi. Hiç kimse yoktu. Yani biz şimdi ikinci çeşite geçelim. Aynı ametalle artı aynı ametal olursa bu ikinci çeşit oluyor. Yani bu da kovalent bağ. Şimdi mesela hidrojen iki, yani iki tane hidrojenle oluştu mu kovalent bağ. Bu da ametal, bu da ametal mesela. Sonra flor iki, C L iki, oksijen iki mesela, hep onlar. Şimdi bir tane örnek çözelim. Şunların içine de bir tane çizelim böyle. Bir, per, bir protonları olduğu için bir. Şimdi bunun bir tane atomu var. Bunun da bir tane atomu var. Şimdi bunlar nasıl kovalent bağ yaparak? Bunu bak bir tane alması lazım ametal. Kararsız. Bunun da bir tane alması lazım. Ametal. Kararsız. Şimdi burada bir tane çizelim. Bir proton. Şunu da tam şöyle çizersek çok güzel oldu. Bir proton. Şimdi İlk hidrojenin atomunu turuncu ile çizdim. Öbürüsünü ise pembe ile çizdim. Çizince ne oldu? Şimdi bu hidrojen, hidrojende de iki tane oldu. Bu hidrojende de iki tane oldu. Ne oldu? İkisi de kararsız, ay kararlı hale geldi. İkisi de kararlı hale geldi ve kovalent bağ oluşturarak ikisi de kararlı hale geldi. Ametal ile ametal arasında oluşarak ikisi de kararlı hale geldi ve H iki, iki tane H hidrojenle oluştuğu için H iki yazıyoruz. Kovalent bağ da bu kadar. İyonik bağı da anlatmıştık. Şimdiki konumuz ise iyonik bağlı, iyonik yapılı bileşiklerin formüllerinin yazılması. Bu nasıl mı oluyor? Şimdi bunu öğreneceğiz. Hemen başlayalım. Biraz susadım. Su içelim. Su değil aslında. Özür dilerim. Çünkü özür dilerim. Çünkü daha böyle ilk defa uzun video çekiyorum. Hemen başlayalım. Magnezyum on iki, fosfor on beş. İlk önce katmanlarını ayıralım. iki, sekiz. Siz her zaman katmanları ayırın. Katmanlar önemli. Bir katman ayırmadan hiçbir işe başlamayın. Fosforu da ayıralım. iki, sekiz, beş. Şimdi bunun magnezyumun iki tane fazlası var. Yani iki tane fazlası var. iki tane iki elektron verecek işte. iki artı artı iki verecek. Bunun da üç tane eksi var. Eksi üç. üç tane elektron alacak. Şöyle ayıralım. Karışmasın. Sizin de kafanız karışmasın. Benim de kafam karışmasın. Şimdi iki, bunun iki tane alması lazım. Bunun da üç. Bunun iki vermesi lazım. Bunun da üç tane alması lazım. Yani bu ne? iki tane vermesi için, vereceği için metal. Gördüğünüz şu artıdan anlayabiliriz. Ametal. Ametal metal neydi? Onları diğer videolarımızda izleyip öğrenebilirsiniz. Şimdi magnezyum iki tane fazlası olduğu için Mg artı iki yazıyoruz. Buraya da fosforun iki, üç tane eksi olduğu için eksi üç yazıyoruz şimdi. Bunların nasıl yazılacak? Yazılırken şuraya yazalım. Mg gözüküyor mu şu an, yazdıklarım gözükmüyor mu? Evet. Şu an gözükmüyor. Ben size göstermek için şu an ben tutayım. Mg, burada fosfor var. Şimdi Mg'nin altındaki fosforun altına, P'nin altına gelecek. Fosforun alt üstündeki ise Mg'nin altına gelecek. Yani şöyle olacak. M G üç fosfor iki olacak ve formülümüz M G üç P iki olacak ve formülümüz böyle.
Şöyle yapınca gözükmüyor mu şu an? Tamam. Diğer diğeri biraz kısa yazalım. Şimdi alüminyumu açalım. Ve bunda biraz daha iyi yapalım. iki, sekiz, üç oluyor. Oksijende ise iki, altı diye oluyor. Şimdi alüminyumun üç tane fazlası var. Oksijenin ise iki tane eksiği var. Yani alüminyum metal, üç tane fazla olduğu için, oksijen ise ametal. Şimdi dediğim gibi oksijenin altındaki buna, alüminyumun altındaki buna gidecek. Şöyle yazacağız. Alüminyum iki, artı eksisine bakmayacağız. Direkt yazıyoruz. Alüminyum iki, oksijen üç diye yazıyoruz. Formülü de böyle oluyor. Gözüktü mü? Gözüktü. Şöyle çekelim istiyorsanız. Tamam. Şimdi berilyum dört, kükürt on altı. Kükürt iki, iki diye ayrılıyor. Ay, kükürt mü ayrılıyor dedim. Berilyum iki, iki diye ayrılıyor. Kükürt ise iki, sekiz, altı diye ayrılıyor. Berilyum iki tane fazlası olduğu için metal. Kükürtün iki tane eksi olduğu için ametal. Berilyum B iki tane fazlası var. Artı fazla demek. Artı iki. Kükürtün ise iki tane eksici varmış. Sonra berilyumun altına bunu, berilyumun altına kükürtün altındaki üstündekini yazıyoruz. Berilyumun üstündekini kükürtün altına yazıyoruz. B iki S iki. Berilyum iki, kükürt iki. Öbür formülümüz alüminyum iki, oksijen üç. Öbür formülümüz magnezyum üç, fosfor iki. Şimdiki bugünkü videomuzda neler işledik? Kovalent bağı işledik. D N A'yı işledik. D N A'nın içinde adenin timini gördük. Eşlemesini gördük, nasıl eşlendiğini. Sonra iyonik yapılı bileşiklerin formüllerinin yazılmasını gördük. Yani bugün üç dört tane konuyu gördük. Yani bugün fen ve teknolojide iyi bir tekrar yaptığımı düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bu videoyu izledikten sonra like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın diyor ve hoşça kalın.